Abi.
Günaydın.
Günaydın. Abim nerede?
Hayrola?
Merak ettim, okula gitmeden bir bakacaktım da.
Epeyce erken çıkmış, evde yok.
Aslı ile ilgili bir haber mi var acaba?
Ne bileyim ben. Yumurtanı nasıl istiyorsun?
Rafadan olur.
Saat kaç oldu? Ya ne kadar zor olabilir 3-5 kişinin adresini bulmak? İsim listesini bile ben verdim size. Yarım saate istiyorum. Yarım saate bulup bana gönderiyorsunuz.
O sana söylediğim isimlerin hepsini çağır, mühim görüşemiyorsun. Hayırdır yeğenim? Erkencisin.
Bugün araçları ben kontrol edeceğim.
Sebep? İş mi lazım?
İş lazım dayı. Sıkıntı mı var?
Yo, sıkıntı yok. Dükkan senin yeğenim. Yani hamaliye istiyorsan buyur.
Herkes işini tam yapsaydı bana hamaliye kalmazdı.
La havle ve la. İyi madem. Hamaliye istiyorsan bak ben sana neler çıkaracağım. Kızım şu benim odaya kahvaltı, çay, kahve bir şey yollayın.
Alo.
Alo abi, Mina ben.
Kızım niye Hatice'den aradın?
Telefonum mu var benim?
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Ben kararsız kaldım, abime gönderelim mi göndermeyelim mi diye. Şimdi sana bir video atacağım bak. Atıyorum.
Hadi canım.
Doğan sen bu evrakları Ziya Bey'in masasına koy. Geldiğinde mutlaka görsün. Ondan sonra. Hayırdır ya? Bugün de görünmez herhalde. Ezen geçiyor.
Kusura bakma dayı, dağılmışım. Abim nerede?
Ha abin. Abin kendini boş işler müdürlüğüne atadı.
Nasıl?
Ya işte araçların rutin muayenesiyle o ilgilenecekmiş. Yani bugün de buna sardı.
Ha dışarıda yani.
Hayır yok. Biz araçları abinin odasına aldırdık.
Ya tamam dayı ya. Şş.
Hayırdır bir sıkıntın mı var? Senin de kafa gitmiş.
Yok dayı. İşle ilgili işle.
İşle ilgili.
Şu araçların haline bak. Bu ne? Bu lastiklerle mi çıkıyorsunuz yola? Ben size bakım sürelerini geçirmeyin demedim mi? Can taşıyorsunuz siz ya. Yedek araçlarla çıkılacak okula. Çocuk taşıdığınızı unutmayın.
Abi şükür buldum seni ya.
Buradayız oğlum, bir yere kaçmıyoruz.
Ya vaktin varsa biraz konuşalım mı?
Yürüyoruz işte, konuş.
Dursana bir şey izleteceğim sana ya.
Ya Selçuk, komik video izleyesim yok. Ne oldu?
Komik değil zaten. Al bir bak.
Nasıl yani? Şaka mı bu? Ben burada deliye dönmüş haldeyim. Aslanım eğlenmeye mi gitmiş?
Abi sakin ol. Tüm çalışanlar bize bakıyor ya.
Neresi burası?
Abi bilmiyorum.
Konumu var zaten. Ava.
Abi bir dakika dur bak. Bir dakika, bir dakika.
Çekil önümden. Çekil önümden.
Bir dakika, bir dakika yeter ya. Yeter. Deliliklerinin ceremesini biz çekiyoruz. Birlikte yaşıyoruz bu hayatı.
Ne diyorsun sen Selçuk?
Ya ne hale geldim bir bak. Bir Mecnun oluyorsun, bir Terminator. Ben abimi tanıyamıyorum. Maymun ettin kendini. Bir kızın peşinde maymun etti.
Selçuk, bak bütün hıncımı sana patlarım. Salak salak konuşma!
Ya bir dinle, dinle. Ya ezdirme kendini bu kadar. Dinle beni bir gitme ya.
Abi dur! Abi!
Çekil önümden!
Abi! Dur diyorum sana. Abi!
Kafayı yiyeceğim, çekil önümden!
Sen misin zaten? Aynaya bir bak ya. Aynaya... Ya bu kız senin çocuğunu aldırıyordu. Alo!
Selçuk, bak çok sinirliyim. Kalbini kırarım.
Kır. Kalbimi de kır, kafamı da kır. Anca atarın gidelim bize zaten.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Ne diyorum? Ha? Atar gider yapar. Hay hay. Ayrı ev tutmak ister hay hay. Sen hay hay diye diye geldin buralara. Uyan artık ya uyan. Bu kız sana uymuyor. Senin kalıplarına sığmak istemiyor.
İnat mı ediyorsun sen? Sana sus diyorum, sus!
Ya geliyorsa gelsin. Gelmiyorsa da yolu açık olsun. Anca böyle dersen bir şansın olur. Ama peşine düşme artık. Gerçekleri gör. Yeter. Ya dün çocuğunu aldırmaya gitmiş. Bugün eğlencede bu kız.
Selçuk!
<laughs> Ya bak ya. Haline bir bak. Bu mu size iyi gelen aşk ha?
Sana mı soracağım ne yaşadığımı Selçuk?
Bana soracaksın. Çünkü bunun ucunu bile göremiyorsun. Aslında kafa nereye sen oraya.
Sen karışma. Sen karışma. İn arabadan.
İnmiyorum. Madem seni durduramadım beraber gideceğiz tamam mı?
Belanı arama Selçuk, arabadan in.
Ben belamı falan aramıyorum tamam mı? Bu halde seni yalnız bırakmayacağım. Hadi sür arabayı. Hadi sür bakalım Mehmet Bey sür.
Bunlar daha iyi günleriniz. Çok ah aldınız çok.